Günaydın desem günaydın değil. Güneş doğmuş olabilir. Günaydın olmasını asla gerektirmiyor. Sabahın altı buçuğu. Kargalar daha bokunu yemedi. Çok uykum var. Gözlerimi açamıyorum. Gözlerim şişmiş zaten. Neden? Neyse. Bana günaydın. Size iyi günler ya da iyi akşamlar bu video günün hangi saatinde izliyorsanız ya da yemek yiyorsanız afiyet olsun. Büyük ihtimal ben öyle yapardım çünkü. Bugün bir staj günümü çekeceğiz. Ama çekebildiğim kadarını. Yani izin verildiği kadarını. Artık ne kadar olursa bilmiyorum. Belki beş dakika falan olur video. Ama olsun. En azından şeye belki staj sonunda kanıt olarak sunarım. Bizim stajda fotoğraf falan çekmemiz gerekiyormuş. Ben staja başlayalı bir, bir hafta, bir buçuk hafta falan oldu. Ve bunu daha yeni <laughs> öğrendim. Hiç kimse bize hiçbir bilgi vermediği için ve ters ışıktayım gibi çıkıyor. Neyse biraz hazırlanayım. Birazcık hızlı çekip geçelim.
Kafamdaydın yirmi dört yedi. Yalanlar boğazıma kadar geldi. İki duble rakı acı
Güneş kreminizi sürmeyi unutmayınız. Kamu spotu.
geçti. Direksiyon bende, cool painting. Kafamdaydın yirmi dört yedi.
Birazcık bu haftamdan bahsetmek istiyorum ki video bu kadar kısa olmasın. Hayatımda geçirip geçebileceğim, neyse çok büyük konuşmayayım da bayağı kötü bir haftayı geçirdim. Neden diyeceksiniz. Görüldüğü üzere kel kaldım. Gözümden oluyordum. Hayatımdan oluyordum. Şu Allah'ın cezası gördüğünüz çamaşır şeyi üstünde hala deterjan falan var. Bakın akıp kurumuş. Asla silmedim çünkü bir daha dokunmayacağım buna. Bana saldırdı. Şaka diyeceksiniz. Yani gerçekten saldırdı. Bir insanın başına böyle bir şey nasıl gelebilir? Asla düşmüyor. Hani biri anlatsa derim ki yalan atıyorsun. Pazar günü dedim ki ayağa kalkmıştım. Bir iki çamaşır vardı. Bunları atayım aradan çıksın dedim. Ama çok hiç istemedim. Çok gönülsüzdüm. Geldim buraya, şişeyi kapağından tutarak kaldırdım. Kapak açıldı. Şişe yere düştü. <laughs> İçindekiler yüzüme doğru fışkırdı. Gözüme ve e, ağzıma gitti. O şeyle birazını yuttum. Ve gözüm yanmaya başladı çok kötü. Sonra ben korktum. Suyla yıkadım ama çeşme suyuyla yıkadığım için daha dayandı. Çünkü sağ olsun İzmir'in çeşme suyundan rakı aktığı için gözümü daha da yaktı. Daha kötü oldu. Sonradan geldi aklıma damacandaki suyla yıkamak. Biraz da onunla yıkadım. Google okuyunca korktum. İşte hemen yıkayın, doktora falan gidin, acile gidin falan diyor. Acile gittim. Doktor asla götün üstünden bile kalkmadı. Adama diyorum ki gözüme kaçtı, yanıyor hala. Suyla yıkadın mı? Evet. Yuttun mu? Evet. Tamam, bir tane alerji iğnesi yapacağım, tamam.
Kalkmadı, ayağı bile kalkmadı, gözüme bakmadı bile. Ama sağ olsun bir arkadaşım, buradan ona teşekkür ediyorum. Doktordan daha çok ilgilendi. O da böyle bir münasebet yaşamıştı ama onunki daha kötüydü, benden de kötüydü. O bildiği için bir iki bir şeyler söyledi. O yüzden hastaneye gitmiştim. Hastaneden geri geldim. Tekrardan gittim. Öbür tarafa, daha da uzağa, İzban'a. İzban demişken Allah'ın cezası İzban neden keçi kokuyor hala? Ya da bu keçi kokusu nereden geliyor? Biri bana söylesin yani. Bu tren koyun mu güdüyor, keçi mi besliyor? Ben anlamıyorum. Ne, nereye gidiyor da keçi kokuyor bu? Keçi kokacak bir yere gitmiyor yani. Tamam, Ala'ya gitmedim hiç bu zamana kadar da orada da bu kadar çok keçi olduğunu sanmıyorum. Bu kadar trenin içini kokutabilecek, hiç geç, hepsini kokutabilecek, geçmeyecek bir derin. Benim papatya çayıyla geçmesini beklediğim sinir. Sonracığıma kel kaldım göründüğü üzere. Şuraya bir yere fotoğraf koyarım. Cuma günü iş çıkışı dedim ki hava o kadar sıcaktı. Dedim ki sadece şu faullerimi, enselerimi toplatayım. Top, makasla. Ama dedim ki abi yol, yoldan geçerken bir tanesine girdim. Ya çok basit bir işlem hani. Ben hani ben kendim de yaparım ama aynada tersime falan geliyor, yapamayacağım diye gittim. Adam dedim ki abi bak sadece enseme, faullerimi makasla kısaltacaksın. üç saniye sadece gözüm kapandı ve makine sesini duymamla gözümü açmam biri oldu. Zıt diye buradan yukarıya bir şey geçti. Bu tarafım yok ama full yok. Sonra kavga dövüş, oradan kalktım. Başka bir yere gittim. O da adam da zaten yani gitmiş, saçı nasıl kurtarsın? Kestik artık yani, yapacak bir şey yok. Allah senin cezanı versin. Neyse ben birazcık çok konuştum. Ee, hemen şimdi bir de sekiz kilo güneş kremi sürdüm fark ettiyseniz.
Ten years later.
Hala sürmeye devam ama.
Two thousand years later.
Evet, arka plan değişikliği. Evet, güneş doğduğu için şu an her yer turuncu. Ben ben zaten turuncuyum. O yüzden her yer turuncu. Kimse. <laughs> Evet, ofiste herkes e, şey, ofiste herkes e, evden yemek getiriyor. Sadece dışarıdan yiyen benim. Ve yeter artık. Dışarıdan yemek istemiyorum. Zaten üç kuruş verecekler. Gerçekten üç kuruş. Askerinin üçte birini falan alacağız. Ben onu çoktan yedim bile zaten yani. Olmayan staj paramı yedim. O yüzden bugün evden götürme kararı aldım. Bir de aa bu arada ben hiç stajımdan bahsetmedim. Nerede yapıyorum? Ee, nerede yapıyorum diye sorarsanız Gediz'de yapıyorum. Gediz Elektrik. Gediz dememem gerekiyor. Pardon. G D Z Elektrik. Ya şirket bir grup şirket.
Aydem Holding'in altında. G-, Gediz e, parakendeye bakıyor, G D Z dağıtıma bakıyor. İkisi farklı şeylermiş. Oryantasyonda bunu öğrettiler filan. O yüzden G-, G D Z demem gerekiyormuş. Güneş kremi de çıkarmasam iyi olacak. Proje yönetimindeyim. Güzel geçiyor.
Beğendin mi?
Beğendim yani. Ne yapıyoruz diye sorarsanız mesela bu elektrik direkleri falan var ya, onların tasarımını nereye konacağını, hangi direğin kullanılacağını, işte hattın yalıtımlı mı yalıtımsız mı ol-, olacağını, havai mi yeraltı mı olacağını, işte trafoların güç hesabı, zart zurt, kısa devre, O G, A G, Y G bir sürü şey var. Ve benim bunları öğrenmem gerekiyor. Öğrenirsem e, oradaki görevli mühendis abi şey dedi işte, daha önce burada alakalı ilgili olanlarla beraber proje yaptığımız, yapmışlığımız var. İstersen senle de yapabiliriz. Ben dedim ki tabii ki abi, stajımın belgesinde çok güzel durmaz mı sence de bu? <laughs> Öyle. Şimdi saat kaç bilmiyorum, bizim evde saat olmadığı için. Telefonuma bakacağım. Üstümü giyineceğim. Yavaştan çıkarım çünkü yedi çeyrekte bizim servisimiz, yani bineceğim, pardon yedi çeyrekte kalkıyor bir yerlerden. Nereden kalktığını bilmiyorum. yedi onda falan evden çıkıyorum. yedi, altı elli altı geçiyor, altı. Ben daha giyineceğim ve ne giyeceğimi seçmedim. Kombinim. Kombin de kombin olsa ha. Ama zaten iş yerinde kıyafet yasağı gibi bir şey var. Yani kolsuz falan giyemiyoruz. Benim de kıyafetlerimin üçte ikisi kolsuz olduğu için. Çünkü İzmir sıcağında kim bunları giyer ki? Zaten büyük ihtimal çektiysem bilmiyorum. Üstsüz açmışımdır kamerayı. Çünkü bu cehennem sıcağında kıyafetiyle uyuyan cindir bu arada. Heh, bunu da söyleyeyim. Şeyimi hazırladım. Beslenme çantamı. <laughs> Ne var menümüzde? Turşu. Aa, çek, kendini çeksene doğru düzgün bari. Turşu var. Pilav var. Barbunya var. Barbunya nasıl girdi diye asla sormayın buraya. Neyse. Şimdi çantamı, eşyalarımı. Baksana turuncu çıkıyorum. O neden biliyor musunuz? Şunun yüzünden. Şu, şu ışık yansıması var ya, şu Allah'ın beyazı, dışı beyaz astarlı. Siyaha boyayan da artık rahatlayalım. Zaten biz bu eve taşınalı bir yıl oldu ve bir yıldır inşaatı sürüyor. Siteyi göstermek istiyorum. Hala yapıyorlar. Pazar günü bile çalışıyorlar. Pazar günü. Rahat bırakın da uyusun insanlar yani. O kadar. Önceden işe gitmiyordum, artık işe gidiyorum. Peşinizdeyim. Bunları da kapatmam gerek. Her yer toz. Dün eve bir geldim ve ben pazar günü temizlik yapmıştım. Dün pazartesiydi. Her yer toz. Ama nasıl toz böyle biliyor musun? Sanki Sahra çölünden geçmiş gibi ev. Dün akşam bir daha gece on ikide temizlik. Alt kattakiler kusura bakmayın. Şimdi de bağırıyorum ama duymuyorsunuzdur büyük ihtimal. Büyük ihtimal alt katımız yok. Yani. Öğrenciydi sanırım. Online'a geçince gitti filan. Arka katından <laughs> çarşaf gözüküyor. <laughs> Eşyalarımı toplayıp çıkıyoruz.
Bakın şu zımbırtı. Sus lan. Yani kimse oturulacak bir tane bile yer yok. Herkes ayakta. <laughs> İlk iki gün İzban'la gittim işe, o kadar kötüydü ki. Bir treni tek trene bindirmişlerdi. Öndeki tren arıza yaptı. O günden beri İzban'a binmedim. Dersem yalan olur. Acile gittiğim gün bindim. Bu da staj defterim. Günlük yazıyorsunuz yaptığınız şeyleri. Ama ayrıca fotoğraflarını da çekin yaptığınız şeylerin. Çünkü öyle olması gerekiyormuş. Bize bu bugün daha dün yüklendi. Şimdi ben birazcık müzik dinleyip yürüyeceğim. Gidiyor bak.
Teşekkürler.
Şimdi konu çalışmaca. Çünkü cidden ödevim var biraz. Çiş molası.
Oh. Çok şükür yarabbim.
Değil. Değil, değil. Evet, mesela bir tane yer vardı böyle. Bir anda şöyle çıkıyordu. Şöyle arazi burada.
O yan taraf hmm, bizim işte arızaları falan direkt müdahale ettikleri ekipleri oradan yönlendiriyorlar. Bütün işte bağlı sistemi canlı şekilde görebiliyorsun. Kocaman bir ekran var ama orayı çekemiyorum. Binayla beni çek. Oha, herkes langırta geçmiş. Dicle'yi basmaya gidiyorum.
Benim telefonumu verdiniz. Senin telefonu niye vereyim?
Hayır. Lan gol atacaktım yanlışlıkla. İ K'ya belge götürmece. Bunu ilk gün vermem gerekiyordu aslında ama yöneticimiz tatilde olduğu için şu an veriyorum. Çok fazla çekemiyorum biliyorum ama yani insanların içinde açıp konuşamıyorum. <laughs> Böyle arkamda görüldüğü gibi açık alan çalışma yeri denebilir ya da insanlar mola veriyor falan. Burada arabalar, otoparklar var. Şurada bizim langırt oynadığımız masalar var. Dörtlü ve altılı diye. Güzel, eğlenceli. Ve çok şey değiller, baskıcı. Sıkı. Anyway, şu bizim bin bu. Ve mesai biter. Şimdi servis bekleyeceğim. Bizim servis en son geldiği için bu şu boş olan yere tabii ki. Burada kedi var. Korkup üstüme atlamasın şimdi. Dur dur. Günle ilgili olan görüşlerimi evde. Harika geçiş ama değil mi? Çok sıcak. Yol boyu hiçbir şey çekmedim. Çünkü yanıyor. Hiçbir şey çekmedim. <laughs> Yolda gelirken de işte de hiçbir şey çekmedim bu arada. Ama orada çekemediğimden ötürü birazcık. Kamerayı çıkarıp da merhaba desene diyemeyeceğime göre yani. Daha düzgün çekebilir miydim? Evet çekebilirdim ama olduğu kadar. Bir dahakine artık. İyi izlediğiniz için teşekkürler. See you in the next video. Bye. Neyse sansürlerim burayı. He. Anasını sikemem ortalığı. Birazcık hızlı geçim. Hızlı geçim. Hızlı geçim ne oluyorsa artık. Salak.